Selamlar dostlar, günaydınlar. Bir video çektim daha demin ama saklama alanı dolduğu için tam çekemedim. Tam da şeyden bahsediyordum. Açık besi, kapalı besi nasıl oluyor, farkları nelerdir? Gübre yönetiminden başlayalım hemen. Gübre yönetimini biz şöyle düşünüyorduk. 2 günde bir temizleriz diyorduk. Ama gayet az oldu. Yani beklediğimizden daha az oldu. O yüzden 2 günde bir değil de ayda bir temizlesek yeter gibi geliyor. Şimdi şöyle de bir sıkıntımız var. Sıkıntı değil aslında. Alt beton olduğu için betondan yatmaktansa milletin düşündüğü bokun içinde yatmasınlar bilmem ne falan temizleyin gibi bir şey oluyor. Ama betondan yapmaktansa bu altta kuru bir yataklık oluyor. Kuru bir yataklık olduğu için de daha konforlu, daha şey oluyor. Daha hayvan refahını arttıran bir şey oluyor. Onun dışında kuru mu değil mi ondan bahsedersek, şu yeni yapılanlar tabii ki de kuru değil. Ama hayvanlar bunları ezdikçe bunlar daha ince bir tabaka haline oluşuyor. Ve bizim buradan anlaşıldığı üzere <laughs> havada bayağı rüzgarlı olduğu için aslında hemen kurutuyor. O yüzden gübre yönetimi açısından bayağı bayağı güzel bir olay. Şöyle gösterirsem bayağı kuru aslında şuradaki zemin. Ve hayvanların üstlerinde öyle hani dışkı filan birikmesi tarzında bir şey de olmuyor. Çünkü zaten kuru ve az. Ay senin sümüklerin mi aktı? Bir de şöyle bir şey var. Hayvanlar dışarıda sanki daha böyle soğuk, hani dışarıda yapamaz içeri alın tarzında bir yorum olursa diye söylüyorum. Bunun hayvanlar zaten doğada dışarıda yaşamaları için yani eksi 17'ye kadar rahat bir koşulda, konforlu bir koşulda yaşayabiliyorlar. Eksi 17'den sonra vücut biraz daha ısınmaya giriyor ve aslında içindeki yağları yakmaya başlıyor. Ama eksi 17'ye kadar sıkıntı yok. Zaten yaratılış gereğiyle yani böyle yaratılmışlar ve dışarıda yaşamaya adapte olmuşlar. O yüzden soğuk sıkıntı olmuyor. Ama ceyran dediğimiz halk arasında hava koşulu mu diyeyim, hava akışı, olumsuz hava akışında elbette kötü oluyor. Ama şimdilik burada bir ceyran, olumsuz hava akışı falan yoktur. Öyle. Genel yorumlarım bu kadar. Hey hey hey. Hayvanlar da mutlu. Normalde kapalı beside yem koyduğumuz zaman hemen yiyorlardı. Ama şimdi öyle bir şey yok. Yani direkt yeme değil de Biraz bekleye bekleye yiyorlar. Keyiflerine göre. Şurada da tuz var. Mineral tuz bu da. Bunu da bayağı yalamışlar. <clears throat> Şundan biraz daha sipariş edeceğiz. Çünkü tuz ve mineral faydalı. Hayvanlarınız eğer böyle yeri, toprağı falan yiyorsa, böyle taşı falan yiyorsa <laughs> herhangi bir yememesi gereken bir şeyi mineral eksikliğinden dolayıdır. Onun dışında sabah güneşimizi de alıyoruz. D vitamini ihtiyaçlarını da alıyorlar hayvanlar. Yani herhangi bir sorunumuz yoktur burada. Hayvanlar mutlu, refah yerinde. Gayet iyiler. Suları eksilmiş. Şimdi sularını koyup geleyim. Ve bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kısa bir bilgilendirici tecrübe videosu olsun bu. Size şeyi söylemiştim zaten. Bu videodan sonra tecrübelerimi paylaşacağımı. Böyle kısa kısa yavaş yavaş şeyler olursa tekrardan paylaşmayı düşünüyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.